Artık sadece borsa üzerinden para kazanmak yok. Neticede borsa saatlerle sınırlı. Dünyada 3 trilyon dolar para geziyor. Bu parayla para kazanmamak mümkün değil. Bir bilgisayar yeterli.
Ben paramın gezmesini istemem kardeşim. Benim param benim cebimde olacak. Ya da cebim saydığım adamda.
İzzet Ağa, sen eski adamsın ama yeni düzen bu. Ortağım da zaten size bunu anlatıyor. Girip girmemek sizin kararınız.
Şimdi ben istediğim saatte, istediğim yerden döviz alacağım. Altın alacağım. Ama nereden bileceğim o ülkede kriz var mı yok mu?
Bunun ülkeyle bir alakası yok. İsterse ülke batsın. 3 trilyon dolar üstünden spekülasyon yapmak mümkün değil. Amerika başkanı bile bu oynamayı yapamaz.
Ben bir yeri istediğim gibi kontrol edemiyorsam paramı niye oraya koyayım?
Karlı diyor, güvenli diyor.
İzzet Ağa, bir kilo tozla bir karton sigaradan karlı değil bu iş. Parayı koymaya gelince ben Barış'ı tanırım.
Barış kardeş, sen bize bakma. Biz eskiyiz ama yeniyi de bilmek isteriz. Ortağınla bizi ara ara görüştür. Kafamızdaki örümcek ağı silinsin.
Ağam bir husus var.
İlhan, rahat konuş. Yabancı yok.
Haşim Ağa'yı kaldırmış Polat Alemdar'ın adamları.
Ortak bize bir müsaade eder misin?
Tabii ki, müsaadenizle.
Sadece o da değil ağam. Ersoy Ulubey'in mekanı basılmış. Hamid'i ağır yaralamışlar. Murat'ı da dün gece Zaza vurmuş.
Topyekün savaş mı ilan etti bunlar?
Hep birlikte rengimizi açık ettik. Yanlış yaptık. Biz adamlara meydan okuyacakken onlar bize meydan okuyorlar.
Ulubey'le görüşmek lazım.
Evet, görüşelim. Gerekirse hesap verecek.
Hayırlı olsun adaylığınız Lale Hanım.
Tebrik etmeye insan ayağına mı çağırır?
Meclise gittiğinde ayağına geliriz Sayın Vekil.
Orada da gördük. Kafamıza bastırıp, arabalara bindirip ayağınıza getirttiğinizi.
Çok zaman geçti üstünden. O zaman başınızı çok okşayan vardı. Biz de başınızı bastırdık.
Şimdi gücümüz yetmez diyorsun yani Ünsal Bey.
Şimdi menfaatlerimiz örtüşüyor. Birbirimizin başını okşayarak anlaşabiliriz.
Ne istiyorsun?
Bazı adaylarınızı mecliste görmek istemiyoruz.
Buna halkımız karar verecek.
Halk ne zaman karar vermiş?
Söylediğiniz bölgeler güçlü olduğumuz bölgeler. Bu şahısların arkasında Avrupa ile İsrail var.
O yüzden istemiyoruz zaten.
Mümkün değil. Biz bu seçimlere çok önem veriyoruz. Güçlü olmamız için bütün adaylarımızın kazanması gerekiyor.
Ne diyeyim Lale Hanım? Sen de haklısın. Nasılsa siyaseti öğreneceksiniz zamanla. Dağdan yeni indiniz ama vadide siyaset farklıdır. Biz sizinle böyle anlaşmadık arkadaş.
Nasıl anlaşmışız?
Haşim'i öldürmek üzere aldınız. Memduh'a götürüyorsunuz, öldürmüyorsunuz. Şimdi onun adamlarıyla kim uğraşacak?
Haşim'in karakteri varsa seninle değil benimle uğraşır.
Yoksa ne yapacağız Memati?
O zaman sen karakterli olup Haşim'i öldüreceksin. Sözünün birini tuttun. Öbürünü de tut, işimize bakalım. Ersoy hangi deliğe girdi?
Yok öyle şey. Bir sizin istediğiniz olacak, bir benim.
Neymiş istediğin?
Bir örgütçü var. Canımı sıkıyor.
Oo, zevkle. Ben de bir şey diyeceksin zannettim.
Kim?
Lale Zara. Bu aralar söz dinlemiyor.
Tuğrul'u bağlasana bana. Tuğrul başsağlığı ilanlarına niye yer ayırmadınız? Tamam, ben Peri ile konuşurum. Peri ne yapıyorsun? Baban nasıl? Hastanede misin? Gazetede misin? Gelebilir misin odama? Sen niye hastanede değilsin?
Babam istemedi yanında durmamı.
İyi olduğuna sevindim. Peri Fikret için başsağlığı ilanlarını kaldırın demişsin.
Adamın cesedi daha çıkmadı.
Adamın cesedi çıkmadı ama bilmem kaç gün sonra da sağ çıkacak hali yok ya. İnsanlar paralarını vermiş.
Sağ çıkmazsa insanların paralarını verdiği ilanları yayınlarız. Sağ çıkarsa rezilliği parayla telafi edemeyiz.
Nasıl sağ çıkacak?
Bilmem.
Bilmem gereken bir şey mi var?
Ben senin yerinde olsam bu ilanlar için bu kadar ısrar etmem.